Şimdi arkadaşlar bizler az önce bahsettiğim gibi parçamızı iki türlü yapıyoruz dedik. Birincisinde açılım parçasını bulduktan sonra formluyoruz. İkincisinde ise bakın parçamızı bu şekilde yuvarlak veya kare dikdörtgen bir sacdan formladıktan sonra bu formun bu şekilde bir etek kesme kalıbını yapıyoruz. Bu şekilde bir etek kesme kalıbını yapıyoruz. Bakın parçamızın buraya koydum. Kenarlardan gördüğünüz gibi buralardan ayarlarıyla ayarladım. Bunu formladığımda bu parçayı elde ettim. Daha sonra aynı parçanın başka bir kalıpta tam şu kenarlardan bir etek kesme kalıbıyla bakın bunu tıraşladım. Şimdi bunu burada daha iyi göreceksiniz. Bu bir döküm kalıbı. Çok büyük form parçalarını biz bin yirmi bin elli malzemeden işlemek yerine dökümden dökeriz gövdelerini. Sonra bunun üzerinde efendim gerekli işlemelerini yapıp kalıbımızı bu şekilde devreye sokarız. Neden böyle yapıyoruz? Eğer üç metre uzunluğunda bir plaka işlediğinizi düşünün. Günler sürer bunun talaş kaldırmak. Gördüğünüz burada bakın etek kesiyoruz. Şimdi formladı. Formladıktan sonra bakın bu şekilde çıktı. Dikkat edin. Yırtılmalar falan var. Yırtılmalar tabi hattın dışındaysa sorun yok. Bunlar çekme hataları ortaya gidiyor. Şimdi orada formladığım parçayı, burada formladığım parçayı aldım, bu kalıba koydum. Bakın bu kalıbın şu kenarları erkek kes, bakın şöyle kesecek bakın. Dikkat edin şimdi bakın. Gördünüz mü? İşte tıraşlama dediğimiz işlem budur. Tıraşlama.
Gurbet havası. Bu parça çok büyük olmuş olsaydı, bunun maliyeti yüksek olmuş olsaydı ben bunu lazerle kesmeye gönderecektim. Bakın bu örnekte olduğu gibi formlanmış parçayı beş eksen lazerle,
Bütün şeklinde yapmışlar. Tek tek ay- ayırıyor. Bütün şeklinde yapmışlar. Tek tek ayırıyor parçası.
evet, burasını yapıyorlar yani. Bakın bu parçayı elde etmek için kaç kademeden geçmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu elde etmek için bakın.
Kartele benziyor. Yani.
Sırasıyla, evet, Tofaş'ındı galiba parça. Parçalarımızı bakın bu şekilde mesela bazen bu parçayı şu şekilde imal ederiz. Bana bunun bu tarafı lazım bakın. Bak burası lazım. Bunun tek taraflı formlamak çok sıkıntılı. Asimetrik formlama oluyor, dengesiz oluyor. Ben de kalıpta dengeyi sağlamak için bunu sağ sol koyuyorum. Kalıp ve tasarım bilgisi. Arasını ördüm. Bunu böyle formladım. Bu şekilde formladım. Sonra şuraya ara kesme kalıbı yaptım. Kırt. Burayı kestim. İki, aynı anda sağ sol parçayı üretmiş oldum. Ben bunu tek başına formlayamadım bakın.
Hocam formlu yeri kesmek sıkıntı olmaz mı?
Yok. Az önceki gibi işte ona göre yapıyorsun. Zımbadan ona göre ayarlıyorsun. Şuradan kırt diye vurduğu zaman zımba bu formda oluyor işte. Kırt diye kesiyorsun burayı. Şu bölgeyi. Bu da bakın. Bu da başka bir örnek. Aynı örnek mi? Farklı. Buna da aynı şey yaptım. Bu parça lazımdı. Tek başına formlayamadım. Buraları ördüm. Birleştirdim. Bu şekilde form kalıbı yaptım.
Form, bunun o kadar çok işi vardı ki. Formladım. Formladıktan sonra bakın şuralar için delme kalıpları var. Bir de o konu var.
Tamam.
Parça formlandığında delikler bozulursa, delik bize lazımsa işte o zaman parçayı formladıktan sonra bunlar için ilave delme kalıbı yapıyoruz.
Evet.
Sonradan tabii sonradan delme kalıbı yapıyoruz. Bunu bu şekilde bakın. Bunda da aynı ara kesmesini yaptım. Ha hocam ben bunu tek başına formlu deneyebilir miyim? Deneyebilirsin. Sen diyorsun ki ben şu kadarlık bir alana, şu kadarlık bir alana pot görevi yaptırayım. Tutmuyor kardeşim. Sacı tutmuyor. Bu alan bu sacı tutmaya yetmiyor. Ama böyle olduğunda geniş bir alan bastığında sacı daha rahat çektirebiliyorsunuz. Çok zor bir parça bu. Asla basit bir parça değil. Yani sivilceleriniz çıkar bunlara başladığınız zaman. Bakın bu da aynı şekilde yaptığım bir kalıp benim. Parçayı böyle koydum. Bunun içinde bakın. Şunlar tırnak limiti. Yani limit tırnağı. bin elli havuz. iki bin iki yüz yetmiş dokuz formlar. Hop. Bunu formlayacak şimdi. Bakın formladı. Formlattırdıktan sonra buraya bu sefer komple örmedim bunu. Sadece kuşak attım buralardan. İşte bakın. Aynı şekilde Teoman'ım bu şekilde bir kalıpta da bunu koydum. Kırt diye bir kalıp yaptım. Aynı şekilde parçayı koyuyorum formladıktan sonra buraları kesiyorum. Bu da bakın. Bu da o. Parçayı koydum. Bu bizim ya bu form olan. Gösteriyor bakın. Erkeğe nasıl sıvamış bakın. Erkeğe yapışan yerler. Arkadaşlar çekme zımbası ve çekme arasında bakın formülle de bulunabilir, formülsüz de bulunabilir. Şu şekilde bir boşluk vermeniz gerekir diyor. Erkek sacı öper diyor. Anladınız mı? Erkekte temas var. Dişi tarafında diyor bir miktar boşluk verilir diyor. Bu boşluğu vermezsek ne olur? Sıkışma yapar. Bakın.
Artı W.
Ha, W. <laughs> Evet. Niyazi Usta'ya göre yüzde beş. Hüseyin'e göre yüzde onda bir. Evet. Okumuşlara göre W. Doğru. Doğru söylüyor Emre. Evet. Bakın burada. Şimdi boşluğu böyle mutlaka, ha biz kalıpçılar şöyle yaparız. Bu boşluğu tasarımda vermiyoruz. Basarken kalıbı alıştırmak ayrı bir sanattır. Daha çok maaşı onlar alırlar. Şunu, bunu unutmayın. Ha. Kalıbı tasarlayandan çok alıştıranlar da çok para kazanırlar. Çok zor iştir çünkü o. Kalıbı işletmeye sokmak ayrı bir zanaattır.
Kalıpçılar, bakımcıları, tasarımcılara söylüyor.
Aynen. Bizim,
Hocam gözümün önüne geliyor onlar.
bizim Abdullah Usta var. Elini kıçına koyar, sigara elinde, sigara yasağı yoktur ona.
Bunu yapalım.
Koşarken, tezgahları ayarlarken çayı hep yarım kalır. Bir çay biter, öteki çay gelir. O çayı içerken başka bir yere bırakır. Bir tane stajyerin görevi onun çayını takip etmektir. Adam çünkü presin sesinden anlıyor. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diyor.
Bir bakıyor sesten yırttı diyor parçayı.
Evet. Bakın, sacımızı boşluk konusuna gelince bakın, boşluk konusuna gelince biz bunu böyle formlarken buralardan dolayı sacı baskılar böyle bastığı zaman sacı aşağı doğru süzerken çok öperse burayı dengesiz çekme meydana geliyor. İşte bu durumlarda bakın, bakın böyle bir alan sacı öptüğünde, bizim kalıpçı tabiriyle öpmek tabiridir bu, öptüğünde sacı bırakmıyor. Bırakmadığı zaman sacda incelmeler oluyor. Onun için bu kenarlarda eşit öpsün diye, eşit bassın diye çoğu yerde görmeyeceğiniz bir teknoloji kullanırız biz. Süzme çubukları. Sert malzemeden şu şekilde bakın buraya süzme çubuğu koyarız. Üstten bu bastığında bakın bu alta basmaz. Süzme çubuğuna basar. Süzme çubuğuna bastığı zaman bu malzeme böyle süzülürken her yerinden eşit olarak aşağı doğru iner.
Çubuk da olabilir. Çubuk da olabilir.
Evet, uç kısmını kesmesin diye. Bunu çoğu yerde göremezsiniz. Ama bakın görüyor musunuz nasıl basıyor?
Bunun görevi, süzme çubuğunun görevi, bakın. Bu Matay'ın egzoz susturucusu. Bu hep buraya çekiyordu böyle. Burada saç bu tarafa kaçıyordu. Çözümü böyle bulduk. Şimdi her yerden eşit bastığı için sacı böyle eşit çekiyor içeriye doğru. Hani e, kaçmasından da ziyade yırtma meydana getiriyor. İncelme meydana getiriyor. Bu da bizim istemediğimiz sonuçlardı. Süzme çubuğunu bilin. Büyük firmalarda görürsünüz. Çoğu yerde görmezsiniz ama bakın.
Biz bile yapsa istemiyorlar.
Evet. Evet. Emre'nin söylediği W V. Saç kalınlığı artı. Bakın. Bunlar bu şekilde. Malzeme yumuşadıkça çekme boşluğu fazla verilir. Neden? Tabii yumuşak malzeme çabuk yırtılır, çabuk uzar bile. Uzamaya geçer. Uzadığı zaman da model bozulur. Bunun için ne yapıyoruz? Kalıbımızı yağlıyoruz.
Ya.
Yağ çok güzel söyledi. Arkadaşlar bakın burada yağlarken yağlama güzel bir olay ama yağlama pis. Çapak toplar bu bölgeye. Bu güzel yağladın hocam ama bu yağın sıkıntısı ne? Bu yağın sıkıntısı buralarda çapak biriktiriyor. Bu çapaklar dişimizin diplerinde oluşan tartarlar gibi orada birikiyor. Birikince sacı çiziyor.
İşte bakın aynı örnekte olduğu gibi. Daha sonra bunu alacak, şu etek kesme kalıbına götürecek bakın. Evet. Temizlik ve teknoloji. Paslanmaz parçalarda bir taraflarının hep böyle jelatinle gelir zaten bakın. Bakın. Poşet. Sacı böyle bakın poşetliyoruz. Çizilmesin ve kolay kaysın diye. Tabi Çinliler biraz mal.
Fresh film koyuyor.
Ya bunlar da ayrı bir şey. Bunlar vallahi acayip çalışıyor bunlar bak. Çinli bunlar. Bizim bizim şey İstanbul Bayrampaşa esnafı da böyle. Paçoz.
<laughs> Eliyle yağlı.
Gerek yok.
Oo.
Bayağı
Oo, yağlı güreş hazırlanıyor.
Masaj, masaj yapıyor hocam.
Pehlivan, pehlivan.
Aynen aynı şekilde devam ediyor.
Ama hocam adamlar böyle yaparak piyasayı, piyasayı ne yapıyorlar?
Hocam adam terlemiş ya.
Köpek sürüsü gibi insan var. Öyle yapıyorlar işte.
Eldiven de takıyorlar yani. Eldiven ne ya?
Ya, dev eldiveni. Bir milyar eldiven kaç para yapar? <laughs>
Oh oh ya yok.
Ölsün, fayda, öldü mü azalıyorlar, oh diyor. Bir yatakta, bir yatak daha boşalır diyorlar.
Aynen üstünde kavurma çıktı bu ya ama.
Ne güzel.
Heh, vallahi kavurma yapacaklar ha.
Saç kavurma.
Saç kavurma yapacaklar.
Onun üstüne de stres yapıyor hocam.
Evet.
Niye kaç tane bakacak?
Bir tane olacak hocam.
Bir tane basacak on dakika uğraş.
Yok, biri hazır.
Bir tane için on dakika yapıyor.
Ya paçoz işte. Ben hani poşet kullanmanın, arkadaşlar poşetler piyasada hazır satılıyor.
Hocam yağlar akıyor.
Şu anda eskiden domuz yağı bilmem ne grafit yağı şey kullanıyor. Şu an endüstriyel yağlar var. Temiz kullanılıyor.
Beyaz böyle hocam.
Ha.
Sana yağ gibi. Varilde geliyor böyle.
Bakın. Alüminyum için grafitli petrol var. Çinko için bilmem ne bakın. Bunlar artık hazır satılıyor. Şimdi çekme hızı vesaire çekme. Bir dahaki derste ben size şey hazırlayacağım. Kendim onun videosunu çekeceğim. Çekme hataları ve giderilmesi yollarını da anlatacağım. Şimdi dersi size anlattıktan sonra üç buçuğa kadar ben size şunu soracağım. Eğer sıkıntı yok. beşe kadar. Gündüzler onlar da gelsin, önemli değil. Benim soracağım soru şu. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Acayip anlattım.